Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar ben Metan. Bugün Ace Combat 7'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz Şöyle next mission diyelim Bu arada ben siz bu sinematik izlerken iki dakika bir şey bakacağım <laughs> Videoya girmeden önce bakacaktım unuttum <laughs> hmm. Tamamdır the last pilot to land back at the base was that scrawny anarchist dude he always had this dumb grin on his face like he didn't give a damn about whatever he did to get thrown in here with the rest of us was he the one who went gung-ho i bought him a drink later after the usual small talk i turned the topic around to the mission ah mi? struck me as a bit weird Nothing like what I expected. He talked a mile a minute and kept going on and on about library books, not encyclopedias—those cheesy adventure novels you read in high school. Nothing against those; I like a good story myself once in a while. But I wasn't. Here Zaten şu an, i remember e, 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 çok fazla kişinin elinde yoktur ki Fighter hmm, Squadron was trying to help its allies reach safety. Hmm, I the Suddenly, a highly skilled enemy Fighter Squadron appeared and began picking them off at the edges. One by one, they fell one the sky. Although, I guess there was nobody around that was even more foolish to go to their aid then. So, you simply watched things unfold from a distance. Yeah. I mean, who would have ever thought that I'd just go and follow him straight into the enemy's squadron like that? After what felt like decades, I finally got to the info I was looking decades for. The He wasn't the guy. He said he was just following his wingman's lead and managed not to die somehow. The hero on this mission was the new guy. The one that killed Harling. How did you feel? I'm still kind of shaken up, actually. But you know... I do feel a certain sense of pride, too. He really is foolish, isn't he? Yep, he sure is. Yep. I went to the hangar to have myself a closer look at Trigger's plane. I knew that burnt smell. That's what happens when an engine's been driven to its limit. This pilot was a hot dog. From now on, I was going to keep my eye on this idiot from a distance, though. I didn't want to get too tight with someone who was a better pilot than my dad. Even so, I decided to give this guy's plane a little bit of the old Avril magic touch. He needed all the help he could get. Ah, Şeydekilerden bir verdik Hmm, bakam. Attention. If you orders in the previous mission, line Bakalım bu sefer nasıl bir görev var? Son iki görevdir bayağı zorlanıyoruz. Ya dronlardan nefret <laughs> ediyorum. Ya başka bir temizlese bir... HQ has found evidence that fuel is being moved intermittently inland from a refinery at the harbor in Artiglio. It's likely they're supplying fuel for the various drone bases. Those of you whose food privileges were taken away already know how this goes. We silence the drones by taking their fuel. Enter Take out their AA, destroy the fuel points on both sides of the river. You no, could their say then the uh... Remember. patlatacağız da. Bu görev sanırsam şey bir görev ya. İyi. Ay. Direkt bir tane gösterdim. Şimdi. Geçen bölüm su 30 m 2 kullandık. Ondan önceki bölüm Typhon'u kullandık. Mi 29 dedim, Mi 31'i kullandık mı bilmiyorum. Bunu uçaklar çok ağır ya. Hiç sevmiyorum. Ben F16 ya da F16'yı hiç kullanmamışız oyunda. Bir F16 kullanalım bakalım. Ee, kara hedefini 10 tane mi? Abi çok az füzesi var bunun da ya. Baksanıza bunun F bunu kullanalım. Bunu yine iyi. 16. Yani çok zorlanırız belki ama hani amacım şey, her bölüm farklı uçakla oynamak ki Maksat şey olsun. Birden fazla uçağı denemek. O şu iyi bak. Evet. Kesin ama kesin çok başarısız olacağız bu uçakta da olsun. Yine de iyidir. İyidir o dert olmaz zaten ne diyor Mevrik Topkan'da iş diyor uçakta değil iş pilotta diyor 17 binlik şey hasar vereceğiz hadi bakalım İnşallah bu görev tekte geçebiliriz Can't say

fight. Missions like this too easy. Another <laughs> one Bizim takımdakiler de joğuştular. Şunları bir vuramadık. Şuraya şöyle bir tane bir şey atarsak bu patladığı için yanındakileri de patlatıyor. O yüzden bu görev iyi. Missile too strong. Missile. Missile. Vehicle down. Enemy under clear. Missing! Hostile on the rock! Start destroying the facilities around the harbor one by one. Three minutes remaining. 3 dakika mı? diyorsun abi? Ben hiç dinlemiyorum ki sizi şu an. <gülüyor> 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 Yardım edemem. Wuhuuu. Hmm. Şöyle bir şey yapalım mı? Öteki türlü bunları biraz Zor alırız Evet Evet, hallettik. Şu havadaki vatandaşlara bir hadlerini bildirelim artık ya. Yakıt şeylerini yeterince patlattık. Tamam hiç dert değil. De ben niye alamıyorum? F18'de F15'i alamıyorum şu an. Bir tane vurabildik ancak. <laughs> Neyi alacağız şimdi? Trakları da... çok yanlış uçak seçmişiz. Bir de bütün şeyleri mahvettim değil mi ben? Şu an 3 tane füzemiz var. Bunları vuralım da di hemen <laughs> diğerlerine gidelim. Bu görev biraz sıkıntılı. Dağın arkasındalar. Ve kum fırtınası başladı. Bu vatandaşların hiçbiri şeyden çıkmadan, görev alanından çıkmadan bunları haklamam lazım ama... büyük sıkıntı. Hadi şunu da alalım. Ah çarptım. Fena çarptım. %99 şu an birisi bir üflese gittik. En azından bir 20 tane uçağı yok etsek şey sıra. Çok yanlış uçaklar seç uçak seçmişim ya. Tamam şunlara gidelim. patladık. Evet. Neyse. İyi oldu, iyi oldu. Patlamamız iyi oldu. Neden iyi oldu? Çünkü silahlarımız full dolu başlayacağız. Evet. Şunlar kolay olduğu için şunları şu şekilde alayım.

Sonraki nerede? Şuradan bir şöyle bir gidelim bakalım. Muhakkak bir tanesi çıkacak karşımıza. Evet.

Burada bir yerdeydin az önce. Az önce burada bir yerdeydin ya. Aha dur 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 uh. dur. Ne gidiyorduk?

tane arkada var ya bir an önce diyeceğiniz onu da salıverin so verin. Son altı tane, hadi. Onlar değil mi? Onlar değil. Siz nesiniz siz uçaksınız. Neredesiniz ha? Allah nasıl ya? Ne vardı ki orada? Orada ne vardı? Ben hiçbir şey görmedi. Benim gözler görmedi o kadarın artık. Of. Yani yukarıdan uçayım diyeceğim. Yukarıdan da gözükmüyor bunlar. Neredeler? Şurada bir tane var. Bakın çıkmıyor yani zor. Nerede gördüm onu? Burada bir yerdesiniz. Aynen arkamdasınız. Nerede? Öldüm şey öldü mü diyor. <laughs> Patladım <laughs> o da patladı. <laughs> bir yukarıya bir çıkalım mı? Bunu yersin ama artık herhalde. Neredeler arkadaş bunlar? yere gönderdim bir tane füzeyi Bilmiyorum ben şeyleri akla makla meşgulüm Arkadaş hep arkamda mı çıkacak? Neyse ben şuradakilere gideyim Muhakkak şuralarda da bir tane vardır bir iki tane Önemli olan yerlerini tespit etmek. Nerede? Arkadaş nerede? Gördüm. Bir tane mi var acaba? Üç tane mi var? Uçakla araba kovalıyorum ama yetişemiyorum al işte. Vay arkadaş. Bu sefer patladın işte. Uf. Bir de uçak yok ettik. Çok iyi oldu. Gözüm şu an radarda. Hani birilerini gördüğüm anda mutsuzlayacağım ama kimsecikler yok hani etrafta. şu sınırlarda gezeyim diyeceğim. Hani sınıra yaklaştılarsa araçlar alayım diyeceğim ama arkadaş hiç kimse olmaz mı? Gördüm. Ufak bir kırmızılık çıktı burada. Burada ufak bir kırmızılık çıktı. Hemen bir iki saniye çıktı kayboldu gördüm. Nerede? İnşallah iki tanesinizdir de. Buralarda bir yerde abi. Yani o... Bir bulsam ha? Yok o değil. Onlar değil. Ya Vatandaşlar. Hiç kimsecikler yok ki buralarda. Aha. Abi çok iyi diyorsun da. Yani bakın burada az önce traklar vardı. Radar da çalışmıyor işin garip tarafa. Flair attım abi of bana da nasıl gelsin artık. Ya şunlardan bir tanesini de siz vurun be. Oh be. E ee? Of. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Ay dönelim yürü dönelim artık base'e ya yatar bu nedir? <laughs> Yandık yemin ediyorum it's now exactly that was all dumb luck wait you were in gördüğü de bu yani son dakika yere çarpıyormuşum vallahi son dakika gidiyorduk the barrel roll. Neyse arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video ben siz bu sona basmayı var. Şu yorumlar kısmında video hakkında oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkında fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.